Şu anki durağım ise Milet ören yerindeyim. Antik kent burası. Milattan önce 3500'lü yıllarda yapıldığı ve yaşam olduğu tahmin edilen bir yer burası. Bakın şu şekilde size göstereyim hemen. Kent milattan önce 700 ve 600'lü yılları arasında en parlak zamanı yaşamış olup biri ticari, biri askeri olmak üzere iki adet liman bulunmaktaydı demiş. Burada verilen bilgiye göre. Özellikle milattan önce 600'lü yıllarda Ege ve Akdeniz'deki deniz ticaretini ele geçirdikten sonra Karadeniz bölgesi dahil olmak üzere çeşitli yerlerde koloniler kurulmuştur ve bu sayede Milet, İyon dünyasının bir başkenti olmuştur. Öyle ki Sinop ve Trabzon gibi kentlerimiz bu koloniler sonucunda oluşmuştur. Milet ismi nereden gelmektedir? Mitolojik olarak Apollon ve Girit kralı Minos'un kızı Akakales'in 3 çocuğundan biri olan Miletos Anadolu'ya gelir ve Menderes Irmağı'nın kızı ile evlenerek kendi adı olan Miletos kentini kurar. Bir başka söylentiye göre ise Latince'de Miles asker demektir ve bu kelime üretilmiştir. Milet hakkında ilk yazılı belgeler Hitit kaynaklıdır. Genç Tunç çağına M.Ö. 1500 ve 1000 yılına denk gelen bu kaynaklarda Milet kentinin bir Hitit kenti olduğu belirtilmektedir. Diğer yandan Homeros'un anlatımıyla Truva Savaşı M.Ö. 1200'lü ve 1100'lü yılları arasında Karya yani Anadolu'nun uygarlık seviyesi yaratmış olan bir yerli halk kentiymiş. Bakır ve kalayın karışımından tunç elde edilmesiyle döneme ismini veren Tunç Çağı'nda Mısır'dan gelen kavimler sonucunda yapılan savaşlardan kent yağmalanmış ve yakılmıştır. Bunun üzerine kent aristokrat soylular tarafından yönetilmiştir. Milet'in diğer ismi ise Filozoflar Şehri. Milet şehrine Filozoflar Şehri de denmektedir. Gerçek anlamında tarihin ilk filozofları kabul edilen Thales ve Anaximenes, Anaximandor Milet'te yetişmiştir. Öyle ki o yıllarda M.Ö. 600 ve 550'li yıllarda kendilerine Fizikçiler Okulu denilen okul açmışlardır. Bu üç filozof felsefe tarihinde çok önemli bir yer almaktadır.
Ben de şu anda tiyatronun olduğu yerdeyim. Bakın şu şekilde arkamda tiyatronun merdivenleri ve burada arenasını görmektesiniz. Şöyle biraz sağa sola bakınca dikkatimi şurada bir tane bir şey çekti. Size hemen göstereyim onu. Bakın şimdi şöyle geliyoruz. Şurada bir tane taş gördüm. Bu muhtemelen oturak olabilir o zamanın. Tahtı olabilir. Oturak olabilir. Bunda birisi oturuyordur muhtemel kuvvetle. Bakar mısınız? Çok da güzel. Ben de oturup fotoğraf çekineceğim bunda. Tiyatroyu dolaşırken muhtemelen sanatçıların ya da işte şövalyelerin burada arenada olabilir. Onların çıktığı bir yer var burada. Bakın şöyle bir tünel var. Tünelin başında merdiven var. Hemen şöyle size netleştireyim. Buradan merdivenden böyle sanatçılar veya işte şövalyeler böyle geliyor bu tarafa doğru. Arenada insanlara şu şekilde gösterilerini yapıyorlar diye tahmin ediyorum. Bakın ben de şöyle gireceğim içeriye. Tam bir insan boyutunda. Benim boyum 1.80. Tam da 1.80'e tekabül ediyor yüksekliği. Merdivenlerden çıktık böyle. Hemen şu şekilde size manzarayı göstereyim. Burası bir liman kentiymiş. Anlatılana ve okuduğuma göre. Bakın hemen şöyle sol tarafa doğru döndük. Ey yavrum benim. Bir merdivende daha karşılaştım bu şekilde. Duvarlarını size göstereyim. Şimdi merdivenlerden çıktıktan sonra bir böyle sağa doğru yol gidiyor. Sağa doğru yol gittikten sonra sağa tekrardan döndüğüm bir yer gördüm burada. Burası bir oda galiba. Bakın şu şekilde. Ya da bir zindan olabilir. Şöyle. Orada taşlar mevcut. Bakın şöyle size zoom yapacağım aradan. Bakın o zamandan kalma kalıntıları görmekteyiz. Şu şekilde bir yer burası. Yine hemen böyle gidiyorum. Sağa doğru, yukarı doğru çıktım. Yine burada başka bir oda var. Bakalım burada ne varmış. Maalesef ki buralar karanlık. Tam net olarak görünmeyebilir. Buralar zindandır diye ya da işte konakladıkları odalardır diye tahmin ediyorum. Yine buralarda da kazı çalışmaları yapılan ekipmanları koymuşlar. Aynı şekilde 4 tane oda var. Böyle geldik. Gidiyoruz.
Çıktık böyle. Kocaman bir alan burası. Bir kent. Karşıda rüzgar güllerini görüyorsunuz. Ben de o taraftan geldim. Bakın şimdi şöyle. Şurada bir cami, bir külliye var. Hemen şurada. Oraya da gideceğiz. Şurada yine antik kentin kalıntıları var. Bakın şöyle. Şu şekilde benim motorum da hemen şurada. Kent yukarıdan böyle görünüyor, yan taraftan. Hava da gayet sıcak. Bakın şöyle ilerleri doğru gittiğimizde. Bu arada burada müze kart geçiyor. Haberiniz olsun. Müze kartı olmayanlar için de 60 TL bir giriş ücreti mevcut. Bilgilendirme tabelaları var. Tabelalarda nerenin ne olduğu, işte Aziz Nikolas Kilisesi, Faustina Hamamı, Seyir Tepesi ve Heron diye yazıyor buralarda. Şimdi karşımda görmüş olduğunuz yer Aziz Nikolas Kilisesi olsa gerek, kalıntıları. Bakın şu şekilde zoom yaparak göstereceğim size. Burada benim sesim haricinde başka hiçbir ses yok. Çok harika, çok güzel hakikaten. 10 numara bir yer burası. Bakın şu hemen karşıda da zoom yapayım. İnşallah net görürsünüz. Burada da bir yer var. Bir tarihi kalıntı var. Çok büyük bir arazi üzerine yapılmış. Zaten böyle kalıntıları yerlerde görmektesiniz. İlerlere doğru da gidiyor. Bakın büyükçe. Ben şimdi o taraflara doğru hızlıca gideyim. Şu anda olduğum yer ise Aziz Mihail Tapınağı ve Kilisesi. Bakın şu şekilde böyle bir alan üzerinde. Bazı yerlerin duvarları kalmış. Tabi iç mimarisi şu şekilde böyle odaları görmekteyiz. Bazı yerlerde kazı çalışmaları olmuş. Hemen şu tarafta bir yer daha var. Bakın şurası şöyle bir duvar gördüm. Burası neymiş bir bakalım. Burası da 40 merdivenli camiymiş. 14. yüzyıla ait olan cami dikdörtgen bir plana sahipmiş. Adını yapının kuzeybatı köşesinde çatıdaki ezan mahalline çıkan basamaklardan almış. Şu şekilde bir bakalım nasıl bir yermiş. Şöyle sadece tabii ki duvar kalmış maalesef ki. Bakın şöyle çıktık, çıktık. Yine çıkıyoruz. Yine çıktık. Biraz çıktık. 40 merdiven dediği muhtemel kuvvetle şu merdivenler. Şöyle Şu doğrultuda uzanıp çıkıyor. Hatta ben birkaç tane daha. Haydi bismillah çıkacağım. Şöyle evet en tepeye kadar çıktım. Burada kilise ve tapınağın yerini görüyorsunuz. Burada tiyatroyu görmektesiniz. Şöyle zoom yapayım daha net görün. Çok büyük bir arazi üzerine yapılmış. Bakın şöyle bir yer daha var. Tabi her yerde kazı çalışmaları vesaire yapılmış ve günümüze kadar bu kadar çıkartılmış. Şurada karşıda bir yer daha var. Şöyle göstereyim size. Külliye burası. Oraya da gideceğiz, bakacağız. Şuraları da görebilirsiniz. Bakın bu yoldan böyle şuradaki sütunlu galeriyi görüyoruz. Böyle daha sonra uzatılmış bu galeri. Bu yoldan alay yürüyüşleri, askeri törenler vesaire yapılıyormuş ve şurada da hamam var bir tane. Bu hamamın oraya gidiyormuş. Bakın şurada hamam var. Hamama giden bir yol var burada. Şu anda ayağımın bastığı yer kumsal bir alan. Yani kumsal dedim. Bakın şöyle gittik ileriye doğru. Sütunları görebilirsiniz şu şekilde. İyon sütunlarını geçtikten sonra burada 15. yüzyılda gemicilerin ziyareti için, gemicilerin duş alması için, banyo yapıp rahatlaması için yapılan bir hamamı görmekteyiz. Bakın şöyle şu şekilde bir hamam. Kapısı kilitli tabii ki, içeriye girmesinler, tahrip etmesinler diye. Size göstereyim ben gösterebildiğim kadar. İçerisi böyle. Dışarıdan büyük duvarları mevcut. Tabii burada sütunları görmekteyiz. İyon sütunlarını. Bakın şu şekilde bir bahçesi var. Ya da hamamın devamı yıkılmış. Bazı yerleri kalmış. Burada dikkatimi çeken şeylerden bir tanesi, burada bir yol var. Tabii ki merdiven, mermer desenli bir yol burası. Ama deniz kumu mevcut. Şu anda yürüdüğüm yer deniz kumu. Deniz demek ki buraya zamanında çok yakınmış. Bakın şöyle çıkıyoruz. Bir merdiven. Burası 15. yüzyılda yapılmış bir hamam. Bakın geldik. Giriyorum. Şu şekilde hamamın içine giriyoruz. Bakın burada tek tek odalar mevcut. Şöyle geldik. Böyle yine klasik hamam duvarları, Osmanlı zamanındaki hamam duvarlarını görüyoruz. Ya da işte o uygarlıktaki hamam. Bakın şöyle.
Şu anda olduğum yer ise 4 sütunlu cami. Yapı kaleye yakın bir plana sahip olan bu cami çatısını 4 sütunun taşıdığı tek bir mekandan oluşmaktadır. Güney duvarındaki mihrap nedeniyle cami olarak tanımlanmıştır. Yapı kıbleye doğru yönlendirildiği için antik kent planına uymamaktadır. Yapımında antik mermer bloklardan yararlanılmıştır. Sade bir mimariye sahip oluşu caminin olasılıkla 13. yüzyıl gibi erken bir dönemde yapıldığını gösterir. Cami olasılıkla kalede konuşlanmış bir garnizon tarafından kullanılmış olabilir. Söz konusu garnizon ise kentin Türkler tarafından fethedildiğinde Aslanlı Liman etrafındaki eski kent merkezinde genişleyen yerleşiminden uzak bir yerde olmalıydı. Şu anda olduğum yer antik tiyatronun üst tarafı. Burada da bir yapılaşma varmış. Antik tiyatro hemen şurada kalıyor. Şurada bir yer görülmekte. Tabii ki kapalı. Bakın şöyle etrafı size göstereyim. Burada da bir yerleşim alanı varmış yapılan kazılar sonucunda. Bakın şöyle görebilirsiniz etrafı. Hemen şurada merdivenleri çıkmak yasaktır diyor ama işte çıkacağım gibi geliyor. Şuradan antik tiyatroyu görebilirsiniz bakın. Şöyle görülebiliyor. Benim motorum da hemen şurada park ettim gölgeye. Şimdi duvara çıkmak tehlikeli bir yasaktır diyor. Bir Türk olarak çıkmazsak olmaz değil mi? Şimdi şöyle kenardan kıyın kıyın yavaşça dikkatli bir şekilde çıkmaya çalışıyorum. Evet, çıktım. Evet, şu anda çıktım. Bakın şurada ilgimi çeken detaylardan bir tanesi daha. Burada bir havalandırma deliği olsa gerek. Böyle bir yer var. Çıktık. Evet, şu anda zirvedeyiz efendim. Üst taraftan da böyle görünüyor. Tiyatronun olduğu yer ise burası. Bakın aşağıda yine çökmeler olmuş. Şurada bir yürüyüş yolu görüyorsunuz. Burada ise tiyatroyu görmektesiniz. Bakın manzaramız şu şekilde. Karşısı hemen deniz. Burada ise dağların etekleri ve güzel tarlalar mevcut.
Tiyatroda tepeden böyle görünüyor. Bakın insanlar orada merdivenlerde yürüyor şu anda. Arena görünüyor ve karşımda dağları görmektesiniz. Hemen böyle sağ tarafıma döndüğüm zaman ise tiyatroya çıkan, şehir merkezinden tiyatroya çıkan yolları görmektesiniz. Bakın şehir merkezi şöyle arkama doğru gidiyor ve böyle ilerlere doğru uzanıyor yollar. Bakın şurada bir tünel görünmekte dediğim gibi. Böyle geldiğimiz zaman tiyatroyu görebiliyoruz. Harika bir yer. Beni çok cezbetti. Çok hoşuma gitti. Umarım sizlerin de hoşuna gidiyordur böyle yerler. Bu videomdan da buraya kadardı. Beni takip ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videomu paylaşmayı, beğenmeyi, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bu sıcakta geziyorum. Malum motosikletim de bozuldu. Canım 2 gündür çok sıkkındı. Ama iyi bir insana denk geldim. Hamza Baysal kardeşime denk geldim. Motorumu ücretsiz bir şekilde tamir etti. Kendisine buradan çok teşekkür ediyorum. Sizlere de benim videolarımı izlediğiniz için ve bana destek olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.